Merhaba canlarım. Kahvaltılık patates yumurta nasıl yapılır onu göstereceğim. Tavamıza yağımızı koyduk bakın. Burada patatesimi doğrayıp kızartacağım. Canlarım patatesi bakın şöyle yapıyorum ben. Kavuruyorum. En de var bakın. Sizlere göstermek istediğim taktikte şöyle yapıyorum. Atıyorum. Evet. Patatesi kızartıyorum. Böyle kızarınca üstüne tuz, baharat. Tavada kızarıyor patatesimiz. Çayımız demleninceye kadar 5 dakikada kahvaltılık hazırlayabilirsiniz patatesli omlet. Önce patatesli omlet nasıl yapılır deyince böyle yapıyoruz biz bakın. Patatesimiz kızarınca, kızardıktan sonra görüşelim. Bir tane soğan doğrayacağım. İçine arkadaşlar. Biraz soğanımızı doğrayalım. Evet, karıştırıyoruz bunu. Bakın. Önemli olan iki yumurtam var. Bir tane soğan. Göstereyim dur, soğanım var, doğradım. Bunu güzelce tavaya atacağız. Bak yumurtamı da. Baharat atıyoruz. İstediğiniz baharat atabilirsiniz. Pul biber, karabiber. Ben pul biber seviyorum. Bakın patatesimiz kızarıyor. Bakın. Soğan atarken görüşelim. Bakın patatesi ve soğanı attık içine. Soğanımı attım arkadaşlar. Ben yumurtama baharat da koydum. Böyle severim. Sizler de yapmanızı tercih ederim. Pul biber, karabiber koydum ben. Böyle baharat çok güzel oluyor, mis gibi. Arkadaşlar patatesli bakın yumurtamı döktüm ben bunu. Böyle karıştırdım. Mis gibi olur. Sizin de yapmanızı kahvaltıda 5 dakikalık çayın yanında yapmanızı tercih ederiz. Bunu babama tattıralım. Bakın. Bu çayımızla sunumumuz var. Canlarım bugünlük afiyet olsun. Mükemmel tarif bakın. Kaşığı alalım. Ve pişmiş mi bakalım. Bakın pişmiş. Pişmiş. Bakın test yapalım. Dur.
Bakın pişmiş mi test yapalım. Pişmiş. Patatesinden tadına bakalım sizin için, sunum için. Pişmiş canlarım. Afiyet olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Merve'nin rengarenk dünyasına. Değişik tarifleri bekliyorsanız güzel abone olmayı unutmayalım.